Adımı çıkaramadım ya.
Eskiden biz eskiden geliyordu bizim gruba.
Birinin, birinin yanında çalışıyordu sanki ya.
Aynen.
Kimin yanında çalışıyordu acaba?
Fatih mühendis yazılımcı, tamam mı?
He.
Kendi işini yapıyor da başvuruda çalışıyordu. Daha önce bu çocuk motor alıp satım yapıyordu hep.
Olabilir.
Yavuzcan nasıl havalanmış gördün mü?
Yavuzcan he. O çocuktu la, ben on, ona şeydi.
Çocuktu çocuktu.
Yok kötü değil ya, gene ben bir şeyini görmedim.
Kemalettin, Kemalettin'in yanında çocuk da anasını satayım.
He. O da motorcu açmış. Dükkana gelmiyorsun diyor.
Bana da kaç defa gel dedi, ben gitmedim.
Gidek bir gün. Denk.
Nerede dükkanı?
Sabri Usta'nın üst katında mı iş mi? Neredeymiş? Trump'lı çocuk.
Ha?
Arkandayım.
Artık sana kimse Çinli diyemez, garson diyemez.
O
Ha bana bana Çinli diyeni sikerim.
oğlum götün kalkmış lan, götün havada duruyor. Of. <laughs>
Ulan bir anda yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen dedi. Ben üç silindir alacağım.
Ya ben şu F sekiz yüz elliyi bir seyredecektim, o da
Gökhan,
edemiyor.
Heh.
ben üç silindir alacağım.
Niye alacaksın?
üç silindir, üç.
Lan oğlum sen üç dersin dört alırsın. Düşün yani üç silindirin tadı böyleyse dört silindir nasıl düşün yani.
Şu dört alalım, dört alalım.
beş alak, altı alak.
Almıyoruz siksinler. Var, var,
Siksinler!
Ö ö
var.
Biler!
<laughs>
<laughs> Lan öküz alırım, öküz o paraya.
<laughs> Bak kanka.
Ha.
Bak şimdi bak. Bir dört silindir nedir bak şudur bak gel yaklaş.
Ne?
Bak yaklaş.
Yaklaştım dur. Ha. Dur geliyorum dur. Tam arkandayım.
Aman oğlum. <laughs> iki yüz otuz dedi. Şundan bir yol isteyek bakayım.
Ananı
Neredesin?
Arkandayım.
Ben niye göremiyorum?
Selektörü gördün mü? Tam arkandayım. yüz seksen, yüz doksan arkandan geldim. Bu arada Trump da çok rüzgar alıyor.
Neredesin?
Arkandayım.
Ya arkamda arkamda hangi arkamdasın amına koyayım?
Köşede, köşede, hangi köşede?
Yalan söyleme, interkom koptu amına koyayım. Ne arkamdasın?
Tam arkandayım.
Bu arkamdasın.
Al. Arkandayım.
Bana yalan söyleme Bünyamin. Sen de beni seviyorsun.
Vallahi arkandayım lan. Hasan nerede?
Bilmiyorum.
Kamyonun arkasındayım, kamyonun.
Hangi kamyon?
Aa, o kamyon var ya.
O, o Hasan'a girsin.
Yavaş hayvan yavaş.
O kimdi la yavaş diyen?
Bendim.
Ahmet abi motora binince ağzı açık kalacak.
<laughs> Açtım motorunu bir de ver. <laughs>
Yakıt tüketimi şeye çıktı, beş buçuğa çıktı. <laughs>
<laughs>
Aldığımda üç nokta altı idi, beş buçuğa çıktı amına. Ama bu arada Trump güzel gidiyormuş ha.
Bir de zincirini yağlasanız daha güzel gider de. <laughs>
İşte G S'lerin basmadığı yerde böyle basarlar. Kanka.
Ee,
Ahmet abi gitti mi lan? Bence gitti.
arkada bence.
Yok lan.
Sen nereden tanıyorsun Ahmet abi? Ben pantolondan tanıyorum.
Gitti gitti.
Gitti mi? Hele şu F sekiz yüz elliye bir bakaydım ya.
Şimdi durduğumuz yerde üzerine otur götünü bir de değdiririz.
Amına koyayım. Ya ya önde gidiyor ya arkada gidiyor anasını.
Durdurayım mı Fatih'i?
Ya ya. on dört kilometre kalmış.
Gökhan.
Aşkım.
Arkandayım. Gördün mü?
Gördüm sağımdasın.
Yo, solundayım.
Sağımdasın lan.
Solundayım.
Ah.
Solundayım.
Hamza geride kaldı ya. Bayağı geride kaldı büyük ihtimalle.
Ha?
Hamza geride, çok geride kaldı herhalde.
Ben bu durumu hatırlıyorum. C S R'si olan üç dört tane yavşak basar giderdi, biz geride kalırdık.
Yalanına aran yere senin.
<laughs>
Yalan mı lan? Gökhan yalan mı lan?
Doğru söylüyor. He, doğru söylüyor. Önden basar giderlerdi.
He.
Biz de götümüzü yırtardık. Tabii o bizi beğenmediklerini söylemeden önceydi.
Aynen. Ha. Şimdi de gelsin de götlerine dolaşın bunların.
Gelsin hele boyunlarına dola. <laughs> Ama şey çok tatlı duruyor F sekiz yüz elli.
Yanına yanaş yanına.